Merhabalar, ben Turkish Prepper. Bu da ikinci podcast'im. Bu podcast'te beraberce kriz anları ve davranış şekilleri konusunda kısa bilgilere konuşacağız. Burada e, amaç bir hazırlıkçı nasıl davranmalı, nelere dikkat etmelidir bunu incelemek aslında. Şimdi öncelikle e, yirmi birinci yüzyılın insanlık açısından ne kadar çalkantılı, ne kadar kanlı olduğunu hani halen anlamamış, içerisinde bulunduğumuz bu asırdaki büyük ve köklü kırılmaların e, farkına varmamış, bu çağın bir kırılmalar çağı olduğunu reddeden zihinlerin öncelikle bu podcast'te dinlemesine gerek yok. E, sizler e, hayatınıza bildiğiniz ve kendi kanaatiniz ölçüsüne devam edin. Burada amaç bir şeylerin yanlış gittiğini ve dünyanın yavaş yavaş çivisinin çıkmakta olduğunu kavramış zihinlere bilgiler verebilmek. İşte dünyanın düzeni değişmez. Böyle gelmiş böyle gider. İşte yaşadığım hayat budur benim vesaire kanaatinde olan insanlar için valla tüm saygımla belirtmek isterim ki ben size katılmıyorum. Sadece iki binli yılların, yani yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde pandemi, işgal, savaş, bir sürü bölgesel gerginlik, iç sıkıntılar ve iki bin yirmi üç yılı itibariyle, içinde bulunduğumuz yıl itibariyle de tekrar bir dünyada nükleer dehşet dengesine dönülmesi söz konusu. Yani herkesin bildiklerini magazinsel bir tavırla uzun uzadıya konuşmayacağım. Eğer bunlar herhalde çerçeveyi çizmek için yeterli olmuştur. Şimdi bu girişten sonra genelde çoğumuzun sorumlu olduğu aile üyeleri veya bizzat kendi eşi ve çocukları, bir çekirdek ailesi vesairesi var. Benim de var. Bir kriz anında e, hazırlıkçı insan bu kişilerden de sorumlu arkadaşlar. Şimdi ben e, hazırlık komünitesinde Türkçe olsun ve çoğu İngilizce olsun bir sürü video izledim yıllar boyunca ve burada bazı görüşler var. Mesela işte her koyun kendi bacağından işte asılır. İşte bir kere zaten iş çığırından çıkınca, yani burada S H T F durumunu kastediyor. Bundan sonra işte duygusal yükümlülükler birer yüktür. İşte sen kendini kurtaracaksın, e, gereksiz kahramanlık yapma, artık güçlüler hayatta kalır tarzında e, şovenist açıklamalar e, benim görüşüme göre sadece birer ego mastürbasyonundan başka bir şey değil. <laughs> Öncelikle e, bunu söyleyenlere sormak lazım. Sizin kesin olarak hayatta kalabilecek güçlü bireyler olduğunuza kim karar veriyor?
Şimdi bir krizde, bu kriz ne olursa olsun en büyük düşmanınız kararsızlık. Bir kriz anında kararsız kalmayın. Mutlaka bir karar verin ve uygulayın. Kararsızlık etrafınızdaki insanların ve sorumlu olduğunuz sevdiklerinizin ya da grubunuzun güvenini de sarsar ve çaresizlik hissine de kapılabilirler. Bir şeylerin yapıldığını liderlik eden, en azından defakto şekilde liderlik eden insanın bir şeyler yaptığını gören insanlar daha güvende hissederler kendilerini. Bu çok önemli. Yani bir krizin ne kadar sürebileceği ve başka işte ikinci krizleri tetikler mi? Bu ihtimalleri değerlendirdikten sonra belirlenen nihai tedbirler ve önceden yaptığınız planlamalar doğrultusunda yapılması gerekenleri aile bireylerinize veya grubunuza anlaşılabilir olarak uygun bir şekilde anlatmanız lazım. E bu nedenle e, buradaki yine aile bireylerini veya grup üyelerinizin e, bilgi sahibi olmadıkları konularda panik ve yanlış söylemlere yönelebileceğini unutmayın. Tüm ailenin yine bu ya da grubunuzun e, doğru ve yeterli bilgi sahibi olması karşılıklı bağlılık ve güven açısından zor zamanlarda çok önemli. Böyle şartlarda gurur ve ego sebebiyle insanlara yapılabilecek yanlış bir iletişim şekli, bir şeylerin saklanması veya sadece insanlar iyi hissetsin diye büyük beyaz yalanlara başvurmak sizin açınızdan riskli tercihler arkadaşlar. Bu tarz bir kriz yönetimi sürecinde aileniz ya da grubunuzun dışa karşı iletişimi ve bu döneme özel tutumu da büyük bir önem arz ediyor. Öncelikle kendi içinizdeki ve dışarıya karşı olan algının çok iyi yönetilmesi gerekiyor. Yani sahip olduklarınız, yaptığınız planlama doğrultusunda sadece belirli bir sayıda kişi için yine önceden öngörülen bir süre için arkadaşlar e, alınmıştır, depolanmıştır. Dolayısıyla e, böyle durumlarda yerli yersiz dışarıya e, hiç kimseye sormadan tek başına e, yetkisiz şekilde yardım teklif edecek, sahip olduklarımızdan bahsedecek veya yanlış cümleler kuracak eylemler ciddi anlamda zarar verir bize. Örneklendirelim.
Bir şehri terk ediyoruz. Otobanda bir araç kuyruğu. Ee, biz de bunun içindeyiz. Daha önceden hazırlık grubumuzda anlaştığımız yere ailemizle beraber gitmeye çalışıyoruz. Şimdi burada baktığınız zaman e, sadece bizim bagajımızda işte fazladan yemek var, mühimmat var, silah var, işte ne bileyim cep sobası var, fazladan antibiyotik var diye hemen ayaküstü sohbet ettiğiniz insanlara yardım teklif etmeye, malzeme vermeye başlarsanız bir kere kendinizi hedef haline getirirsiniz. Ailenizi de hedef haline getirirsiniz. Şimdi boşu boşuna üzerinize çaresiz kalmış, korkmuş insanların öfkesini çekersiniz. İşte burada bu duruma düşecekler için eğer kriz öncesinde olası senaryolar üzerinde yeterince çalışılmadıysa bu çok sinir bozacak ve sağlıklı kararlar alınmasını büyük ölçüde imkansız kılacak bir sürece evrilir. Karar alınacak zamanda yapılacak en büyük yanlışlardan biri geçmişe dönüp suçlu aramak, sesini yükselterek o anı geçiştirmeye çalışmak, birilerine parmak sallamaktır. Şimdi birilerini suçlamanız elinizdeki durumu çözmüyor. Bunu çok iyi bilin. Aile üyeleriniz, hazırlık grubu üyelerinizle birebir konuşun. Onlarla iletişim kurmaktan kaçmayın. Ancak unutmayın ki herkese her şey aynı cümlelerle ve aynı tonda söylenmez. İletişim stratejisini dikkatli seçmeniz lazım. Zor zamanlarda sorumluluklar yerine getirilip görevler paylaşılırken aile üyeleriniz, yani aile üyelerinizden biri veya birkaçı sorun çıkartabilir arkadaşlar. Bunlar olmadık şeyler değil. Önceden kalan aile içi veya grup içi bazı dargınlıklar, kırgınlıklar ya da belki de husumetler bu süreçte sizin önünüze aşılması zor engeller çıkartabilir. Şimdi şu konuda açık olalım. Böyle bir durumda birlik olunmadıkça krizlerden az hasarla çıkmak mümkün değil. Belki de çıkmak da mümkün değil. Günlük bir rutin konuşalım. Bir çadır kentteyiz, bir konteyner kentteyiz veya hazırlık grubumuzla beraber daha önceden organize ettiğimiz, belirlediğimiz bir kamp alanındayız. Veya bize ait bir mülke doğru tahliye oluyoruz. İkinci bir evimiz var. İşte bir dağ evi, bir bağ evi vesaire. Böyle bir yerde kendi yaşam pratiğimiz ve alışkanlıklarımızı aniden değiştirmek zorunda kalmışız. Ve örneğin günlük bir rutinde yer alacak işte yemektir, temizliktir, güvenliğin sağlanması, işte gece gündüz nöbetler, etrafta devriye gezmek vesaire gibi bunların hepsi. İşte bahçe işleri, ürünleri belki toplanacak, önceden bir bahçe düzenlemişsiniz, ürün toplayacaksınız. İşte bir Ee, geçici bu barınağınız veya bu yeni yerleşiminizde işte tamiratlar gerekiyor, eklemeler gerekiyor vesaire. Şimdi bu işlerde tabii ki güven esas. Aramızda bir şeyleri beceriler ölçüsünde paylaştıracağız. Ancak şunu unutmayın, e, silahlı kuvvetlerde de söylenir, itimat kontrole mani değildir. Yani güvenebilirsiniz o insana ama kontrol etmekten de kaçmayın. Eğer kendi iç kontrol mekanizmasını iyi kurarsanız zaten hani bir yerde bir yanlışlık olsa bile kısa zamanda görür ve düzeltebilirsiniz. Şimdi bir kriz durumunda e, yine hareket e, tarzı ne olursa olsun, yani planınız bulunduğunuz bölgeye, ülkeye göre değişecektir. Ancak mutlaka bir hazırlıkçının elinde işte nakit veya değiş tokuşta kullanılabilecek değerli bir maden, altın, gümüş, platin ve benzeri ya da yine e, değiş tokuşta e, size e, avantaj sağlayacak işte eşyalarınız vardır, değerli mal vardır, işte sigaradır, e, alkoldür, işte ne bileyim e, fazladan alet edevat, takasta kullanılabilecek değerli eşyalar. Bunlarla başlıyorsunuz duruma. Şimdi nakitler kısa sürede muhtemelen işlevsiz hale gelir. Ya da kara borsa başladığı için elinizdeki nakit çok anlamlı bir süre boyunca dayanmayabilir. E doğal olarak da ilk işimiz mevcut durumun bir resmini çekmek olmalı. Yani elinizde e, güç var, fırsat var, işte ne bileyim <clears throat> değerli maden var, fazladan eşya var diye e, birincisi e, krizde fırsat aramamak lazım. Çünkü güç, fırsat, e, geleceğin teminatı gibi görünen o an için duran varlıklarımız, taşınmazlarımız vesaire böyle durumlarda öyle bir an gelir ki yük olur, başa bela bile olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Kriz, bir krizde güçlü kalmak için alternatifleriniz olmalı ve hızlı, hızlı karar almaktan çekinmeyin. Bunlar önemli. Elbette şunu söylemek istiyorum, altını çizerek. Biz bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Kanunlarımız var ve ahlaki değerlere de sahip çıkmamız gerekiyor. Sözleşmelerimize, kanunlara sadık kalmaya çalışmalıyız. Böyle durumlarda bazı aile üyeleri farklı sorunlar karşısında aşırı tepkiler verebilir. Hatta bazıları çekip gitmeye bile çalışır. Hatta gider de. İşte siz bu durumlarda baştan açık bir iletişim kurar, saçma sapan girişimlerden kaçınır ve mantıklı bir plan çerçevesinde hareket ederseniz iyi bir başlangıç yapmış olursunuz.
Yani bölgesel veya ülke çapında bir krizde elimin altında nakit para var, altın var, işte bilmem ne var diyerek fırsat peşinde koşmamak lazım. Bir takım e, hazırlıkçı forumlarında da bahsedilir. İşte sokaklara kan düşerse arazi al falan gibi böyle ezber bir takım cümlelerden bahsedilir. Bunların hiçbir geçerliliği yok. Bir de şunu sormak lazım kendinize. Yani neden bir anda e, başarı fırsatla gelsin? Yani neden hayatınız boyunca normal şartlarda yaptığınız işi daha iyi yaparak, planlı ve özverili çalışarak başarı elde edilmesin? Sizin için fırsat olan şeyin başkasının yıkılması veya felaketi olabileceğini görmek lazım. Yani her şey yasalardan, kanunlardan, yönetmeliklerden ve teorilerden ibaret değil. E, buralarda fırsatçı olmak yerine üretken olmak lazım. E, bir de tabii ki e, kendi inancınız e, birbirinden farklı olabilir ancak ilahi adaleti, işte karmayı unutmamak lazım. Ne ekersek onu biçeriz çünkü. Son olarak e, dünyada krize girmeyecek ya da felaketle yüzleşmeyecek bir ülke ya da bölge bulunmuyor arkadaşlar. Bu yüzden e, bölgenizdeki olası bütün tehlikeleri tarafsız ve bilimsel bir gözle, uzmanlara da kulak vererek, vakit harcayarak tahlil etmek lazım. Ve bunu yaparken de e, krizlerden medya tanınırlığı çıkartmaya çalışan fırsatçı, sahtekar komplo teorisyenlerine, bilim dışı konuşan şarlatanlara da kulak asmamak gerekiyor. Atmosferden e, gönderilen ışınlarla deprem yapılması sadece Hollywood yapımlarında olur arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle şeylerin geçerliliği yoktur. Siz zaten deprem ülkesinde yaşıyorsanız depremi dış düşmanların yarattığı gibi sanrılara kapılmak yerine bu gerçeği hem kamuoyunda hem devlet yönetiminde kabul edilebilir, e, sürdürülebilir bir yaşam tarzına çevirmek gerekiyor. Yani gidip de e, HAARP teknolojisiyle deprem yapıldı demek yerine biz bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. Deprem bizim gerçeğimiz. Ülkemizin nüfusunun yüzde altmış beşi aktif fay hatlarına yakın yerlerde yaşıyor. Dolayısıyla bizim buna uygun davranmak, buna uygun afet bilincine sahip olmak, buna uygun yapı denetimine sahip olmamız gerekiyor. İş aslında bu. Kapatmadan önce de yine e, şunu unutmayın. Bir kriz anında değil, çok daha önce öngörüp hazırlığınızı yapmış olmanız lazım. Sizlere ikinci podcast'imde kendi kişisel mottomla veda etmek istiyorum. Son güne kadar hazırlanmaya devam.